Trabzonspor'da ofansif orta saha transferi konusunda hangi isimler ön planda? Yakın zamanda bir hamle var mı?
Şöyle Josh Brownhill, Burnley'nin kaptanı. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor'un görüşmeleri sürüyor. Zaten ilk benim duyurduğum bir isim olmuştu transferde. Oyuncu ayrılacak kulübünden. Bir sene kontratı kaldı. Zaten scout ekibinin de Abdullah Hoca'ya sunduğu 2-3 tane hani direkt ofansif orta saha pozisyonu için aday bulunuyordu. Bunların arasında hocanın en çok istediği isim Brownhill. 160 küsür maça çıkmış son 4 sezonda Burnley'de ve hem istikrarlı hem de eldekilerden farklı meziyetleri olan, eldeki orta sahalardan farklı özellikleri olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Tecrübeli de bir isim, hani 28 yaşında kaptan. Şöyle bir durum var oyuncuyla alakalı. Burnley çok katı değil, yani oyuncunun ayrılışına sıcak bakıyor iyi bir teklif halinde. Bir sene kontratı kaldığı için o açıdan da rakamlar çok yüksek değil ama hani şimdilik yanlış da şey yapmamak için hani bilgiye de bir tekrar bakayım. Şimdilik kulübü 6 milyon euro seviyelerinde. Tabii Trabzonspor bir sene kontratı kalmış oyuncunun. Daha uygun bir rakama bu işi çözmeye çalışıyor. Onun dışında şöyle bir bilgi daha vereyim. Oyuncunun menajeri de daha önce kulüple oyuncunun olası ayrılışı noktasında bir söz almış herhalde. Yani bir kolaylık gösterileceğine dair. Dolayısıyla hani o 6 milyon euronun daha altına bu transferi bitirebileceğini belirtiyor Trabzonspor cephesine. Ve menajeri aracılığıyla görüşmeler devam ediyor. Oyuncunun maliyeti hani 2-2,5 milyon euro seviyelerinde yıllık maliyeti, o bir şekilde çözülür. Bonservis noktasında biraz daha bu fiyatı kırabilirse Trabzonspor, en çok almak istediği ofansif orta saha bu oyuncu Brownhill. Forvet bana kalırsa en elzem transfer, en öncelikli transfer olması gereken. Onuachu Weghorst, ne yazık ki yani yılan hikayesine dönmüş bir ikiliden bahsediyoruz. Yeni bir isim ben de vermek isterdim. Fakat ben bu bir haftalık süreçte artık bu forvet işinin noktalanacağını düşünüyorum Trabzonspor'da. Çünkü Sivas maçı sonrasında da bir hareketlilik var transferle alakalı. Yani artık bir an önce alalım, gerekirse biraz daha teklifi arttıralım noktasında. Normalde Weghorst işi daha önde gidiyordu ama Onuachu ile alakalı da ben Trabzonspor'un Böyle ciddi bir yeni girişimde bulunmasını bekliyorum çok kısa zamanda. Ve iki isimden birinin de bir haftalık periyotta artık çözülmesini, takıma katılmasını bekliyorum forvette, onu söyleyeyim. Ve stoper noktasında da Fransa'da Kinkoue ismi var. Le Havre forması giyen. Oyuncuyla alakalı Hoffenheim'ın bir girişimi vardı. Hatta 6 seviyelerinde bir rakama Fransız kulübüyle anlaşmışlardı. Sonrasında oyuncu kaynaklı bu iş olmadı, bozuldu. Trabzonspor'un zaten istediği, takip ettiği ve scout ekibinin de çok beğendiği, özellikle alınması yönünde rapor verdiği bir isimdi. 22 yaşında çok da potansiyelli bir oyuncu. Hani direkt gelip oynayacak da bir oyuncu. Hani şu söyleniyor işte Savic de sağ stoper, bu da sağ stoper, nasıl olacak? Sol stoper de aldı Trabzonspor Batagov ama eğer Kinkoue gelirse Savic sol, Kinkoue sağ stoper oynar Trabzonspor'da. Orada da kulübü yine tabii Hoffenheim'den 6 milyon euro seviyesinde bir teklif gördüğü için hani biz bu rakamları gördük, bu seviyede bir teklif bekliyoruz diyor. Trabzonspor kulüple görüşmesini sürdürüyor. Oyuncu kaynaklı bir problem yok. Hoffenheim'in verdiğinin daha fazlasını verdi Trabzonspor oyuncuya. Ben burada da kısa zamanda bir gelişme bekliyorum. Onu söyleyeyim. Zaten forvet, orta saha ve stoper transferi. Bu 3 transferi gerçekleştirdikten sonra Trabzonspor'un bir şeye ihtiyacı kalmayacak. Zaten 13 transfer yapmış olacak. Burada önemli nokta şu, geniş kadroyu da tekrar görebilirsek.
Tabii.
16 yabancı oyuncusu var şu anda Trabzonspor'un. Maxi Gomez dahil. Şimdi Maxi Gomez'den çıkacak Trabzonspor. Tekliç'ten çıkacak.
Hı hı.
Fontas'tan çıkacak. 3 etti. Şimdi 3 yabancı daha geleceğini düşünürsek yine tekrar 16'ya çıkmış oluyor. Dolayısıyla buradan 2 oyuncuyu daha elemeniz lazım. Şimdi Denswil'den bence çıkacak Trabzonspor. Bunu söyleyeyim. Benim bilgim bu yönde. Özellikle Kinkoue transferi olursa kesin çıkar. Onun dışında Bardi veya Orsic. Yani hatta ya sayısal olarak ikisinden de çıkman gerekiyor da tam 14'ü bulabilmek için. Bardi veya Orsic değil, aslında ikisinden de çıkması lazım sanki Trabzonspor'un. Hani o direkt 3 yabancı alırsa. Böyle de bir durum var gidecekler noktasında. Maxi Gomez şöyle, ya oyuncu zaten ayrılacak. Oyuncu da farkında bunun. Ama iyi bir kontratı var. 1,5 milyon euro seviyelerinde bir fesih talebi var rakam olarak. Trabzonspor hani 3 maaşını verelim, gönderelim diyor. Orta yol bulunmaya çalışılıyor. Tekliç kiralanacak. Fontas'ın zaten takımda düşünülmediği daha kamp sürecinde söylenmişti. Fontas da bunu belirtti. O muhtemelen Yunanistan'a gidecek, ülkesine dönecek. Burada biraz Maxi Gomez zorlayacak gibi duruyor. Sonrasında diğer transferlerin durumuna göre Denswil zorlar bana kalırsa. Bardi'den de bir şekilde çıkar Trabzonspor.
Trabzonspor, orta saha pozisyonu için Josh Brownhill'i transfer listesinin başına koydu. Trabzonspor, forvet bölgesine olduğu kadar orta sahaya da takviye yapmayı hedefliyor ve listesine yeni bir isim ekledi.
Burnley'de forma giyen İngiliz oyuncu Josh Brownhill, Bordo Mavili takımın radarına girdi. Trabzonspor, orta saha hattını güçlendirmek istiyor ve bu doğrultuda sürpriz bir ismi gündemine aldı. İngiltere'nin Burnley takımında forma giyen Josh Brownhill, transfer listesine eklendi. 28 yaşındaki İngiliz oyuncunun Burnley'den ayrılmak istediği belirtiliyor. Hem defansif hem de ofansif orta saha pozisyonlarında oynayabilen Brownhill'in çift yönlü oyun becerisi öne çıkıyor. Championship'e düşen ve mali sıkıntılar yaşayan Burnley ise kadrosundaki bazı oyuncuları satmayı planlıyor. Brownhill'in de satılmasına İngiliz kulübünde sıcak bakılıyor. Kariyeri boyunca İngiltere ve Britanya dışına hiç çıkmayan tecrübeli orta saha kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Bu sebeple İngiliz yıldıza Trabzonspor ile Avrupa'da oynama fikri cazip geliyor. 4 yıldır Burnley forması giyen Josh Brownhill, 167 resmi maça çıktı, 14 gol atıp 17'de asist yaptı. Josh Brownhill, kariyeri boyunca 4 farklı takımda oynamış ve istikrarlı performansıyla öne çıkmıştır. Burnley'deki mevcut kulübünde 4 yıl içinde 167 maçta yer alan Brownhill, Bristol City için de 161 maçta forma giymiştir. Fırtına takımında gündemde olan Brownhill, liderlik vasfıyla tanınıyor. Burnley takımının kaptanı olan bu İngiliz orta saha oyuncusu, taraftarlar arasında da oldukça popüler bir figür. Josh Brownhill, futbol kariyerine Manchester United altyapısında başladı. 2012 yılında, Alex Ferguson'un Manchester United'daki son döneminde altyapıda yer alan Brownhill, sonrasında Preston North End'e transfer oldu. Trabzonspor'un yıldız adayı, Arseniy Batagov. Bordo Mavili takımın kadrosuna dahil ettiği 22 yaşındaki stoper için Ukrayna futbol yazarı övgü dolu sözler sarf etti. Hava toplarında etkili, oyun kurarken ilk pasları başarılı ve oyun görüşü oldukça iyi. Igor Semen şunları söyledi, Arseniy Batagov, Ukrayna'da oldukça tanınmış bir futbolcudur. Ukrayna futbolunun en becerikli defans oyuncularından biri olarak kabul edilir. Ayrıca 2024 olimpiyatlarında Ukrayna milli takımının bir parçasıydı. Zorya Luhansk için kilit bir oyuncu olan Batagov, Trabzonspor'a transfer olduğunda Zorya için önemli bir gelir kaynağı oldu. Ukrayna'da kalmaya istekliydi, ancak kariyeri için yurt dışına çıkmayı da bir hedef olarak görmekteydi. Ukraynalı gazeteci Igor Semen, 22 yaşındaki Arseniy Batagov'un defans bölgesindeki güçlü ve zayıf yönlerini şöyle açıklıyor: Batagov, defansın merkezinde oldukça yetenekli. Hava toplarında da etkili. Topu geriden oyunun içine iyi dahil edebiliyor ve defanstan çıkarken ilk pasları etkili kullanıyor. Sahayı geriden iyi okuyor ve oyun görüşü kuvvetli. Ancak bazen savunmada rakiple baş başa kaldığında sıkıntı yaşayabiliyor. Gelişmekte olan bir oyuncu olmasına rağmen, sorunları çözme ve sorumluluk alma konusunda tereddüt etmeyen bir stoper. Arseniy Batagov, 2024 Paris Olimpiyatlarında Ukrayna U23 milli takımı ile mücadele ettikten sonra Trabzonspor kadrosuna hazır bir şekilde katılacak. Fiziksel kondisyonu ve antrenman ile maç ritmi açısından eksiksiz olan Batagov, Paris'te Ukrayna adına Irak, Arjantin ve Fas ile oynadı.
Batagov'un Ukrayna A milli takımına seçilmesi de öngörülüyor. Ukrayna medyası, Arseniy Batagov'un Trabzonspor'a transfer olduğunu son dakika haber olarak bildirdi. Ukrayna basını, Ukrayna Premier Ligi'nin en yetenekli oyuncularından biri olarak gösterilen Batagov'un Trabzonspor'a katıldığını yazdı. Artem Dovbyk ve Roman Yaremchuk'tan sonra, Batagov'un transferinin Ukrayna futbolu için büyük önem taşıdığı belirtildi. Arseniy Batagov, Bordo Mavili takımda sol stoper pozisyonu için transfer edilmiş çok yönlü bir oyuncudur. Aynı zamanda, Batagov defansif orta saha mevkiinde de görev alabilmektedir. Trabzonspor Sivasspor maçı için spor yazarları neler söylediler? İskender Günen, rakibin kendi sahasında çok adamla kaldığı anda bile kendi kalenizde 4 gol pozisyonunda kaleci Uğurcan'ın kurtarışları varsa bu başka bir sorun. Draguş, yetenekli bir oyuncu ama Trabzonspor'un oynadığı sistemde kenarlara gelen oyuncu özellikleri çok önemli değil. Daha önceki yazılarımda belirttiğim gibi önde Onuachu, Sörloth ve Cornelius gibi oyuncu eksikliği var. Sonuç, ilk deplasman maçında oynanan oyun, alınan bir puan küçümsenmemeli. Sezon başlarında beklentileri karşılayan takımlar çok azdır. Zaman gelişmeye açık. Her geçen hafta mutlak daha farklı görüntüler ve oyunlar ortaya gelecektir. Ve her maç yanlışların göründüğü, teknik adamların çözümlerini bulabileceği bir oyun olarak görülecektir. Engin Kehale, Avcı, oyuncu değişiklikleriyle ön tarafa hareketlilik getirmeyi denedi ama ceza sahası içinde etkili olamama sıkıntısı bir kez daha elini kolunu bağladı. Malheiro'nun oyunu, Okay'ın ilk 35 dakikası, Savic'in savunma liderliği gibi olumlu noktalar olsa da ön taraftaki verimsizlik gerçekten düşündürücü. Uğurcan olmasa, bugün dünden daha karanlık olabilirdi Trabzonspor için. Cemal Ersen, önce Avrupa sınavları, dün de ligde Sivasspor maçı. Trabzonspor bu süreçte büyük hayal kırıklığı yaşamadı ise, dua etmesi gereken isim kaptanı Uğurcan Çakır'dır. Sezon başı olmasına karşın öyle bir performans gösteriyor ki, hocasını, milyon dolarlar harcayan başkanını ve henüz sorumluluğunun farkında olmayan takım arkadaşlarını ipten alıyor kaptan. O zaman sormak gerek, nasıl bir oyun aklınız var ki, orta alandan başlayıp savunmaya yansıyan bu tehlike sarmalını tek başına kaleciniz sonlandırıyor. Yapılan bunca transferin karşılığını ne zaman alacaksınız? Skorla değil, futbolunuzla rakiplerinize ne vakit üstünlük sağlayacaksınız? Trabzonspor lige iyi bir başlangıç yapamadı. Wine rövanşından sonra haftayı boş geçecek. Bu ara avantaja çevrilebilir. Uğurcan ile başladım, onunla bitireyim. Kaptanın ışığı birilerine yol göstermeli, kimilerine de ders olmalı. Olcay Çakır. Anlaşılan o ki, Abdullah Avcı'nın sezonluk denemelerini bir süre daha izlemeye devam edeceğiz. Her maç, olmuyor, hali devam ediyor. Bir türlü düzelmiyor. Şampiyon teknik adam eleştiri aldığı yerden ısrarla, aynen devam ederek kulübü yönetenleri de zor duruma düşürüyor. İlk 11'i tartışmalıyken, özellikle oyuna müdahaleleri hep bir arayış içinde olduğunu gösteriyor.
Bu takımın hazır olmadığını düşünürken her maç daha da hazır olamaması izaha muhtaç bir konu artık. Abdullah Avcı Eylül ayını işaret etti maç başında ama puan kayıpları, Avrupa'da da yaşanacak kayıplar umutsuz başlayan taraftarların sonuçlara ve sebeplere isyanını artırabilir.